Ben yok muyum?
Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayınla da karşınızdayız. Biricik kızım Yıldız Simay, kızımız Yıldız Simay ve oğlumuz, paşamız Necip Erinç'le beraberiz arkadaşlar. Bugünkü yayınımı çocuklarıma adadım. Çocuklarım için yapacağım. Bayağıdır canlı yayın yapmadık arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yapmışken dedik, arabamızın içinde oğlum, kızım ve ben beraber bir video çekelim. Canlı yayın videosu yapalım. Ve bununla ilgili sizlerin sormak istedikleri varsa sorabilir.
Benim
Tabii ki bugünkü canlı yayınımızda sizlerle beraber çocuklarımız belirlesin. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Heh. Evet çocuklar, bugünkü canlı yayınımızda ne işleyelim? Ne konusunu işleyelim? Hadi söyleyeyim bakalım.
Bilmem.
Araba.
Hangi arabayı mesela?
Bu arabayı.
Ne var?
Eski arabayı, bu arabayı. Hep bütün arabaları anlat.
Tamam. Evet Simay, sen ilk arabamızı hatırlamıyorsun tabii ki de.
Hayır, griydi böyle, koltukları şeydi böyle.
Ama pek hatırlamıyorsun. Daha küçüktün çünkü. Bir yaşındaydın o araba gittiğinde.
Ama gri renkli koltukları yumuşacıktı ama plakayı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Sadece plakayı unuttum.
Erinç.
Hı.
Şimdi biliyorsun hayatımızda kendime ait, yani bize ait
Çok araba oldu.
3 tane arabamız oldu. KZS, NCC ve AKL. Tabi dedenlerinkini de sayarsak Renault ve Lada da var. Doğru mu?
Yani.
5 etti.
Heh. Pekala, hangi arabayı daha çok şey yapıyorsun Erinç?
Alfa Romeo.
Alfa Romeo.
Alfa Romeo. Siyah Alfa Romeo. Siyah Alfa Romeo.
156 MK1, 156 MK2.
Siyah Alfa, siyah Alfa, siyah Alfa.
Neden peki?
Siyah Alfa'da uyuyabiliyordum. Bunun koltukları sert. Bu arızalı siyah Alfa çok güzeldi. Bozulmuyordu.
Başka?
Ondan sonra yumuşacık koltukları vardı. Ben onda yatıyordum. Sonra oturuyordum, camı izliyordum. Ondan sonra çok güzel bir arabaydı.
Erinç. Hadi sen de konuş biraz oğlum. Ama bırak bak telefon.
Ben
Arkadaşlar bu arada Erinç'in ne yaptığını göstereyim size. <laughs>
NCC bence, çünkü neden o da yine rahattı koltukları.
Ve şeydi.
Oraya koyma istersen şuraya koy bak. Buraya koy.
Ve şeydi. Ve sıfır kişiydi.
Kameraya göster. Kameraya göster, kameraya.
Ve sıfır kişi.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ya Alfa satmışsın, kurtulmuşsun, daha Alfa'nın reklamını mı yapıyorsun vesaire diyebilirsiniz. Haklısınız bu konuda. Ama alakası yok. Alfa asla vazgeçilecek bir araç değil. Ve Erinç'in rahatlığına bakar mısınız arkadaşlar? Sultanlarda bile yoktur bundaki rahatlık.
Ayağını arabanın kaloriferine mi ne koymuş az önce telefonu oynuyor.
Ama oraya koyma oğlum.
O ne lan?
Linda.
Linda. Linda mı?
Aha, Linda. Oğlum bak ayağını oraya koyma.
Telefonla da oynamayan Linda'yken.
Hı hı. Evet arkadaşlar, size şu bugünkü canlı yayınımızda demek istediğimiz şu. Çocuklarımız Erinç ve Simay işte baba dedi işte arabaları işleyelim. Bu arabayı işleyelim.
Canlı yayındaki bir kişi son dakikalarda geldi.
Evet. Ve çocuklarımız Erinç ve Simay işte dediler Alfa Romeo unutamadılar. Gerçekten benim gibi unutamadılar. Ve bundan dolayı da hadi dediler ona biraz yad edelim. Erinç, senin sünnet araban nasıldı?
Mis gibiydi.
Nasıldı? Gelin arabası gibiydi değil mi?
Oy.
İlk defa öne oturmuştum ve camı açıp camdan çıkabilmiştim.
Arkadaşlar NCC varken ya açıkçası size şunu söyleyeyim. Ben iki alfada da her şeyi yaşadım. Yani ilk alfamız gelin arabamızdı. Eşimle olan gelin arabamızdı. Ve bununla beraber ikinci alfamızda oğlumuzun sünnet arabasıydı. Gayri ihtiyari hasbelkader ehliyetten dolayı Megane'a dönüş yaptık mecburen. Hatta bugün onun muhabbeti geçti arkadaşlar arasında. Dedi işte böyle böyle Megane nasıl falan filan. Ya açıkçası Megane
Çok kötü.
donanımı üst seviyede olmasına rağmen, kartlı vesaire olmasına rağmen arkadaşlar bakın Megane'larda şöyle bir sıkıntı var. Bir yerde arıza verdi mi bütün sistemi arızayı düşürüyor. Ama Alfa'da böyle bir şey söz konusu değildi arkadaşlar. Onu baştan belirtelim. Kaldı ki Erinç, ama bak çimciriyorsun kızım, yapma. Canımı yakıyorsun.
Ne yapayım?
Alfa ile biz nerelere gittik değil mi Erinç?
Muğla, Sakarya,
Bursa.
Karaburun, Bursa.
Bursa.
Aynen.
Ama en çok ben Sakarya'yı sevdim çünkü Sakarya'da 26 tane uğur böceği bulmuştum.
Neresi?
Erinç biz Denizli'ye gittiğimizde KLS'yle mi gittik, NCC'yle mi gittik?
Ama otobüsle gittik diye hatırlıyorum ama galiba KZS çünkü o zaman KZS.
Hayır. Hayır, KLS değildi. KLS miydi?
KZS.
Pamukkale'ye gittiğimizde. İlki KLS'ydi, onu biliyorum.
KZS miydi? Pamukkale'ye gittiğimizde KZS ile gitmiştik.
He?
Pamukkale'ye gittiğimizde KZS ile gitmiştik. Sonra
Erinç, Simen canım niye yakıyorsun kızım? Tırnaklarına batıyor.
Alfa ile bir şeye gitmiştik, Lada şeyine.
Evet. Arkadaşlar gitmediğimiz yer kalmadı ya Alfa ile.
Ve her buluşmada ben bir deniz gibi bir yer varsa, sulu bir yer varsa oraya girdim ben.
Aynen. Yapma oğlum. Simoş. Hadi arkaya geç kızım. Arkadaşlar çocuklarım benim için gerçekten her şeyim. Gerek Erinç olsun, gerek Simay olsun. Yani onlar için benim bence can feda. Hayatımdaki en değerli hazineler ve her şeyden ama her şeyden çok seviyorum.
Evde yaptığım fındıklardan yiyeceğim mi? Kavurduk.
Evet yerim. Senin elinden zehir olsa yerim. Kızım benim. Canım kızım.
Baba ben kabuklarını soydum, babaannem kavurdu.
O zaman tarihe en akılsız adam olarak geçebilirsin belki.
Niye?
Zehir.
He?
Zehir olsa ben direkt kaçarım.
Ne olsa?
Zehir olsa.
Niye?
Zehir çünkü.
Ama bak o kötü anlamda değil. O kardeşini ve seni sevdiğim için ölümü bile göze alırım demek yani. Ama
Yine sıfır izleyici oldu. Bravo.
tamam olsun.
Şak şak şak.
<laughs> Arkadaşlar şimdilik canlı yayını
Kim arkadaşlar diyorum, çok merak ettim.
daha sonra izleyecekler oğlum.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdilik yayını burada bitirelim.
Görüşürüz.
Çünkü durmuyorlar. Durmuyorlar.
Au kafam.
<laughs> Çok mu seviyorsun sen babayı? Canım kızım, canım aşkım. Oh oh. Babasının aşkı, aşkı.
Duracağım, bir şey çizeceğim. Dur.
Hadi çiz.
Şöyle şöyle şöyle.
Ay. Arkadaşlar kalp yaptı. İstersen arka camı da çizebilirsin.
Aa tamam, arka camı çizeyim ben.
Hı hı.
2 artı 2. 80.
<laughs>
23.
Arkadaşlar bir hafta sonu sohbetimiz de böyle olsun. Çocuklarla, her şeylerimle, hayatımdaki en değerli hazinelerimle yapmış olduğum bir...
Arabada bunu buldum.
Tamam kızım.
Bu ne?
Bilmiyorum ben de bunun ne olduğunu ama bir parçanın şeyiymiş herhalde. Arkadaşlar bu nedir sizce?
Beko yazdığına göre buzdolabı gibi bir şeydir herhalde.
Araçta vardı. Hadi bu teflon şey diyelim şunu. Teflon bant diyelim. Ama bunun ne olduğunu gerçekten de bilmiyorum. Megane'dan çıktı. Bilmiyorum nedir ne değildir. Arabayı ilk aldığımızdan beri var bu yani arkadaşlar. Nedir ne değildir inanın bilmiyorum.
Mega kutuda ne var?
Mega kutuda sadece ekmek var.
Ekmek mi?
Aynen. Arkadaşlar burada yayınımızı bitirelim.
Görüşürüz.
Hadi bay bay de.
Bay bay.
Oğlum sen de de.
Bay bay.
Dur kız bitireyim. Cadı.
<laughs>
Arkadaşlar görüşürüz. Ha bu arada kanalımıza abone olsunlar değil mi?
Evet, olsunlar.
Olsunlar, like atsınlar.
Like atsınlar. Kötü like atmasınlar. İyi like, abone, her şey.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Goodbye.